Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Zoretanin tedavimin 7. 8. ve 9. ayını konuşacağız. Size en son 6. ayda güncellemişim ve söylemiştim çok fazla yan etki görmediğim için, sürecim böyle rahat ve güzel geçtiği için maşallah diyeyim. Ay ay güncellemek istemediğimi söylemiştim ama böyle güncelleme isteyenler için de toplu bir video çekmek istedim. Tedavim bitmiyor. Bir ayım daha kaldı. 10. ayda bitecek. Neden olduğunu da, neden bu kadar uzun sürdüğünü de beni yeni izleyenler için tabii ki bahsedeceğim. Ama dediğim gibi toplu ve son bir video olur diye düşünüyorum. Bu videoda size her şeyden şöyle kısa kısa bahsedeyim. Sorularınızı, özellikle DM'den gelen sorularınızı yanıtlayayım istedim. Bunun dışında da yeni ürünler kullanıyorum tabii ki bu süreçte. Sürekli böyle değiştirdim aslında ürünlerimi. Böyle cildime iyi gelen şeyler oldu. Çok beğendiğim ürünler oldu. Yeni rutinimde kullandığım ürünleri de sizinle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce her zamanki gibi videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi ilk olarak şeyden başlayalım. Şunu söyleyeyim. Bu süreç tamamen benim sürecim. Yani benimki bu kadar rahat geçti diye belki sizinki böyle olmayacak. Bunu da tabii ki göz önünde bulundurun. Ben sadece kendi deneyimimden bahsediyorum. Ama inşallah sizinki de çok rahat, çok güzel geçer. Şimdi şöyle bir özet geçeyim yeni izleyenler için. Ben çok geç bir yaşta böyle işte her zaman söylüyorum, her videoda söylüyorum. İnternetteki bilgilerden ya da işte kulaktan dolma, ortamlarda konuşulan bilgilerden dolayı korktuğum için çok geç bir yaşta Roaccutane, Zoretanin kullanmaya başladım. Ama kendimi bildim bileli de küçüklükten beri ciddi bir sivilce problemim vardı. Ve bu böyle karaciğerimle falan ilgili değil. Besinlere karşı işte alerjim vardı, ne diyeyim stres, çok fazla stres <laughs> problemim vardı, stresli bir tipim ve bir türlü sivilcelerimden kurtulamıyordum. Yani denemediğim ürün, yüksek fiyatlı vesaire her şey, yani her şey ama hiçbir şekilde zaten ürünlerle vesaire çözülebilecek problemler değillerdi. O yüzden sizin de böyle ciddi ve geçmeyen bir sivilce probleminiz varsa ürünlerden çok medet ummayın derim öncelikle. Çünkü ne kadar iyi olurlarsa olsunlar sizin böyle içten gelen bir probleminiz varsa, alerjiniz varsa, stres probleminiz varsa hiçbir işe yaramıyor. Roaccutane, Zoretanin konusuna gelirsek de gerçekten çok korkutucu şeyler var internette ve birçok kişi aslında benim videolarımdan sonra bana şöyle mesaj attı. Kullanmaya korkuyorduk. Senin bu kadar rahat geçmesi, işte yan etkilerinin olmaması senin üzerinde hani cesaret verdi dedi. Bu da benim çok hoşuma gitti. O yüzden başta söylediğimi tekrarlayacağım. Sizin de belki böyle geçecek ama belki geçmeyebilir. Bu sonuçta vücuttan vücuda, bünyeden bünyeye değişen bir şey. Bunu unutmayın ama tabii ki de diğer videolardan ya da işte ne bileyim sözlüklerde yazılanlardan da korkmayın. En azından bir deneyin. Eğer size uymuyorsa zaten doktor ilacınızı keser. Birinci söyleyeceğim şey buydu. İkinciye geçelim. Benim sürecim bayağı uzun. 10 ay. Yani son bir ayım kaldı. Bugün işte 9. ayın böyle bir 5 günü falan kaldı tamamlamam için. Neden bu kadar uzun? Çünkü ben 1-2 ay kullandıktan sonra dedim ki çok rahat geçiyor benim sürecim. Yani çok böyle ekstra bir yan etkisini görmüyorum ve bu muhtemelen Dozu az kullanmamla alakalı. Günde tek hap 20 miligramlık bir kullanma dozum vardı. Ve hani iyi geçtikçe tabii ki doktorum arttırmak istiyordu ama ben böyle bir mantığa varınca dedim ki benim bir acelem yok. Benim sürecim uzun sürsün. Ben bu süreci bu şekilde geçireyim. Hakikaten de çok hafif ve rahat atlattım. En çok hani böyle yan etki olarak gördüğüm şey o ilk 1-2 ay kullandığınızda bir yorgunluk, bir sırt ağrısı falan çok hafif oluyor. Ama onun dışında düşünüyorum, düşünüyorum benim çok etkileyen ne oldu? Birinci ayın sonunda çok fazla kaşıntı olmuştu. Bu özellikle çok fazla mesaj gelen bir konu. Hemen ondan da bahsedeyim. Çok çok normal. 3-4 günlük bir kaşıntı oluyor. Deli bir kaşıntı ama yani ağlatacak derecede bir kaşıntı. Tüm vücudunuz kaşınıyor. Onun için de kremler, normalde işte doktorun verdiği kremler, Bepantol, Cartcurt artık ne şeyse. İki tanesini, üç tanesini karıştırıyorsunuz. Fito krem de sanırım bunlardan bir tanesi. Umarım uydurmuyorumdur. Bulabilirsem ben buraya adlarını yazacağım ama bu klasik verilen kremler. Onları karıştırıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Zaten 2-3 güne hiçbir şey kalmıyor. O da çok normal. Yani kaşınıyorum, bir problem mi var diye doktora gittiğinizde doktor diyor ki bu çok normal. Ama tabii ki siz yine de sorun. Başka yan etki olarak düşündüğümde gerçekten bir etkisini, yani böyle çok kötü etkileyen, hayatımı böyle deli etkileyen bir etkisi olmadığını gördüm. Hani şöyle bir dönüyorum, 9 aya bakıyorum ve böyle bir etki yok. Psikolojik olarak da etkisine gelirsek ben kendimi çok daha iyi hissediyorum. Her videoda söylüyorum, bu bana sizlerden gelen bir cümleydi ve çok çok güzel bence. Bunu hiç unutmayın. Sivilcelerim geçiyor. Bir daha sivilcem belki de hiç çıkmayacak. Niye psikolojim bozulsun? Gerçekten çok mantıklı. O yüzden onu da tabii ki düşünmeyin ama tabii ki mevcut bir probleminiz varsa ve ilaç buna tabii ki böyle bir etki ederse o ayrı bir mesele ama böyle hani normal, atıyorum herhangi bir problem yok hayatınızda, böyle ekstra bir depresiflik falan filan ben yaşamadım. O yüzden o konuda da bence korkmayın ama tabii ki olmaz diye de bir şey yok. Bakarsınız durumunuza göre. Diğer etkilere gelirsek bu videoda böyle parça parça anlatmak yerine son ve toplu bir video olsun istediğim için her şeyi söylemeye çalışıyorum. Başta demiştim biraz sırt ağrısı, yorgunluk bunlar oluyor. Ama çok böyle katlanılmaz seviyede değil. Göz kuruluğu, burun kuruluğu. Ben burun kuruluğunu çok daha fazla yaşadım. İnanılmaz derecede burnum kaşınıyordu ama bu da yani hani sivilcelerim geçiyor. Dayanılmayacak bir şey değil. Bunun için hemen göstereceğim. Şöyle nazal nem sprey alabilirsiniz. Zaten şöyle fısfısladığınız anda rahatlayacak burnunuz. Nem spreyi bu bu arada. Benim son işte 1-2 ay önce size videolarda bahsetmiştim. Sadece göz kapaklarımın üzerinde egzama gibi bir durum oldu. Onun için de eczaneden şöyle bir krem aldım. Bu kortimisini bana önermişlerdi. Kortizonlu. Onu kullandım. O da birkaç gün içerisinde geçti. Yani bu problemler dışında bir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii ki bunlar da hani çok iyi şeyler değil ama dediğim gibi yani sürecin sonunu düşündüğünüzde katlanılamayacak ya da çok korkacak şeyler de değil. Deri inceliği zaten bu ilacın baş problemi. Yani bir şeyler açtığınızda dikkat etmezseniz tabii ki deriniz Yırtılıyor, gidiyor. Bu da var. Çok kez size anlatmıştım. Şöyle tırnağımla yanlışlıkla burnumdan geçiyorum. Derim havaya uçuyor falan. Böyle bir durum var. Ama yani bu da çok ciddi bir şey değil. Dikkat etmeniz gereken bir şey ama şey de değil yani. Güneş kremiyle korunmanız gerektiğini zaten, çok korunmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Düşünüyorum başka başka ne var? Son bir etkisi oldu çünkü ondan bahsedeceğim. Ona gelmeden önce diğer yaşadıklarımı toplu anlatmak istiyorum. El kuruluğu. Bakın normalde size hep gösteririm. Şöyle ona dantel görüntü diyorlarmış sanırım. El üzerinde böyle kuru kuru böyle egzama gibi bir şeyler oluyor. Benim şu an yok. Onun için ne kullandığımı hemen göstereceğim. Tabii ki normal el kremleriyle de çözebilirsiniz ama bana Selenes'in el kremiyle bu Neutrogena'nın SPF 20 korumalı el kremi çok çok iyi geldi. Özellikle mesela bunu almanızı tavsiye ederim. Araba kullanıyorsanız ne kadar olursa olsun hani 5-10 dakika bile kullansanız güneş altında ben böyle hakikaten elimin böyle biraz gerildiğini ve o güneşin çok geçtiğini hissediyordum. Bu çok rahatlattı ve bu görüntüyü de direkt ortadan kaldırdı. Bir de birazcık beyazlaştırıyor. Nasıl diyeyim? Leke açıyor sanırım. Şöyle göstereyim. Çok çok güzel bir el kremi. Bu aklınızda bulunsun. Onun dışında tekrar düşünüyorum. Saç. Bu da bana en çok gelen sorulardan bir tanesiydi. Son saç videomdaki tüm ürünleri Roaccutane Zoretanin sürecimde kullandım. Ve özellikle şampuanım dökülme karşıtı olduğu için ben dökülme problemi de yaşamadım. Bu benim doktora ilk sorduğum şeylerden biriydi. Çünkü çok korkuyordum saçımın dökülmesinden ve doktorum da hakikaten dedi ki dökülebilir ama yerine gelecek, yani çok büyük bir sıkıntı değil demişti. Ama ben o süreçte beni etkileyeceğini düşündüğüm için saç bakımımı da gerçekten çok iyi yaptım. Eğer saçla alakalı bir probleminiz varsa ya da problem yaşayacağınızı düşünüyorsanız o videodaki ürünlere bakabilirsiniz. Gerçekten ben normal dökülmenin dışında bir dökülme yaşamadım. Spor konusuna gelelim. İnternette şey yazıyor. İşte Roaccutane kullandığınızda spor yapmak yasak. Yani çok hafif sporlar vesaire. İlk başta gerçekten çok fazla yorgunluğum ve sırt ağrım oluyordu. Zaten işte pilates yapıyordum hafif ya da yürüyordum. O şekilde o süreci atlattım. Sonra baktım kendimi bayağı iyi hissediyorum. İlaca alıştım. Yani özellikle şu son 2 ayda bayağı iyi hissediyorum kendimi. Normal spor düzenime, yani bir tık daha ağır, kendimce ağır spor düzenime geçtim. Şu anda da yani hiç öyle bir kas ağrısı, kemik ağrısı vesaire çekmiyorum. Ama bir tık daha fazla yorgunluk hissettiğimi söyleyebilirim. Yani çok yüksek ağırlıklarla çalışmıyorsanız spor yapmanızda problem yok. Hatta bence hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak çok daha iyi geliyor. Onun dışında sanırım her şeyi anlattım. Benim etkilerim, yani benim gördüğüm etkiler bu şekildeydi. Ve en önemli şeyin burada doz olduğunu düşünüyorum. Ve eğer bir aceleniz yoksa, düğününüz, nişanınız, herhangi böyle yetişeceğiniz bir şey yoksa bence süreci uzun tutarak, dozu düşük tutarak süreci rahat atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Doktorunuzla tabii ki danışın ama söylediği şey, mesela benim doktorumun sorduğumda hani sonuç değişir mi? Dozu tamamladıktan sonra hiç sıkıntı yok. Sen nasıl istersen dedi bana. Bu da size bir fikir olsun. Benim son olarak ve yeni bir etki olarak sizinle paylaşacağım şey, yine aklıma anlatmadığım bir şeyler geldi ama bunu söyleyeyim, ondan sonra ona geçelim. Tüy problemi. Şimdi Roaccutane yazdığınızda, Zoretanin yazdığınızda böyle yan etkilerde Şeyi mutlaka görmüşsünüzdür, tüylenme problemini. Ben bunu son bir aydır sanırım görüyorum. Yüz tüylerinde, şuralarda evet bir tık uzama gördüm. Ve tüylerim sarı olduğu için, yani böyle belirgin olmadığı için belki videolarda çok dibinize girerek makyaj yaptığımda mutlaka görmüşsünüzdür. Sarı, yani çok açık renkli ama uzadığını gördüm. Onlar için de şöyle bir şey okumuştum. İlaçtan sonra normale dönüyor. Ama nasıl normale dönecek onu da bilmedim. Dökülecek mi, ne olacak onu da bilemiyorum. Şimdilik benim için bir sıkıntı yaratmıyor. Ben çok fazla takılmıyorum. Hani aynada beni rahatsız etmiyor. Şöyle bir bakacağım. Çok böyle hani canlı canlı çok görünen bir şey değil. Ama işte esmerseniz belki ya da biraz daha koyuysa tüy renginiz belki rahatsız olabilirsiniz. Ama sanırım alınıyor yani. Onda bir problem yok diye düşünüyorum. Dediğim gibi beni rahatsız etmediği için ben dokunmuyorum ama bu etkiyi son ay görmeye başladım. Yani herhalde o aylar içerisinde hafif hafif uzuyordu. En son artık birazcık göze batmaya başladı. Yani aynada görmeye başladım. Böyle bir etkisini de görmüş oldum. Kıl tüyü mevzusuna geçmişken de şeyi soranlar çok fazla oluyordu. Ondan da bahsedeyim, ürünlere geçelim. Hani lazer ağda olayını. Ben ağda da yaptırmıyorum. Şu an lazer de yaptırmıyorum. Eğer güvendiğiniz bir yerse ve doktorunuz izin veriyorsa lazer yaptırın. İşte ağda ben yaptırıyorum diyenler var. Siz bilirsiniz. Ben o riskleri almak istemedim. Lazer konusunda da almak istemedim. Çünkü ben o işin içerisinde bulunmuş bir insanım. Eğitim kısmında özellikle. Yani çok çok güvenmem lazım benim bir yere o konuda. O şekilde gitmem lazım. Eğer sizin de güvendiğiniz, araştırdığınız doktor olan bir yerse, bir klinikse sizin tercihiniz. Ama ben dediğim gibi bu dönemi jiletle tamamladım. Çok büyük bir problem değil. Sivilceleriniz geçecek. Bunu unutmayın. Dayanın, sabredin. Ağda yaptırıp da şöyle bir etiniz kalkıp onun acısını çekeceğine, iz mi kalacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak diyeceğinize bence birazcık dayanın derim. Kullandığım ürünleri göstermeden önce, rutinime yeni eklediğim ürünleri göstermeden önce son bir şey daha söyleyeceğim size. Ben bu ürünlerin birkaçını Instagram'da paylaştığımda birkaç tane mesaj aldım. Her doktorun tabii ki kendince yöntemi farklıdır. Yani tabii ki doktorunuzu dinleyin, doktorunuza danışın mutlaka ama işte ben niasinamid içeren bir krem gösterdiğimde ya da işte serumumun içerisinde işte ya hyaluronik asit serum için bu geçerli. Onun için bile geçerli daha doğrusu. Onu da söyleyeyim. Ne gösterirsem göstereyim. Şöyle bir mesaj alıyordum yani birkaç tane daha doğrusu. Ben doktoruma işte sorduğumda asla bunları kullanmamam gerekiyor. Nemlendirici dışında hiçbir şey kullanmaya gerek yok. Kesinlikle bu ürünleri kullanma. Şimdi ben bir şey diyemem. Tabii ki saygı duyuyorum yani doktor. Tabii ki doktorunuzu dinleyin. Ama ben doktoruma sordum ve son aylar için özellikle işte bu ürünleri kullanabilir miyim? Niasinamid, hyaluronik asit, azelaic asit. Hani yüksek yüzdeli değil tabii ki düşük yüzdeli ürünleri kullanabilirsin dedi. Çevremde görüyorum, reels'lar görüyorum, videolar görüyorum. Birçok kişi kullanıyor. Ben de denemeye başladığımda gerçekten etkilerini gördüm ve hiçbir şekilde de böyle eksi bir etkisini de görmedim. Yani negatif bir şeyini de görmedim. O yüzden rahatlıkla kullanıyorum ve doktoruma da sordum. Siz tabii ki kendi doktorunuza sorun, kendi doktorunuzun yöntemiyle tabii ki ilerleyin. Ama Bir sıkıntı olmadığını söyledi bana benim doktorum. Durum böyle. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben size hemen yeni cilt bakım ürünlerimi göstermeye başlıyorum. Bu süreçte ve bu sürecin öncesinde çift aşamalı temizlik yaptığımı söylemiştim. Yaklaşık 2 senedir herhalde düzenli olarak çift aşamalı temizlik yapıyorum. Yağlı ciltliyken de bana çok iyi geliyordu. Yağ noktalarım için, yani cildim için aşırı iyi geliyordu. Bu dönemde de gerçekten çok daha yani güzel geliyor bana, bilmiyorum. Yani çok iyi temizlediğini düşünüyorum. Hani misel suyun ardından bazen çok üşenip temizleme jeli de geçtiğim de oluyor ama yağ bazlıyla temizlediğimde gerçekten temizlediğime emin oluyorum. Bu psikolojik de olabilir. Şöyle yeni ürünlerimi göstereceğim. Ben son zamanlarda Hoito'nun bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. Eğer bu ürünleri kullandıysanız ve farklı ürünler kullanmak istiyorsanız, önceki videolarımı izlemediyseniz Roaccutane videolarını, o videolardaki ürünlere de bakabilirsiniz. Ben özellikle sürecin başında CeraVe kullandım, Piu kullandım. Onlardan da çok memnun kaldım. Ama son olarak ki bitmek üzere bayağıdır Hoito'nun bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. İçerisinde pantenol var, niasinamid var, hyaluronik asit var. %2 oranında bir niasinamid var mesela ve kesinlikle beni rahatsız etmiyor. Aksine gayet iyi geliyor. Cildimde böyle herhangi bir iritasyona vesaire sebep olmuyor. Germeden çok güzel temizliyor. Öncesinde de Maruderm'in bu temizleme yağını kullanıyorum. Fiyat performans olarak bence 400 ml'lik gerçekten büyük bir boyu var ve bayağıdır kullanıyorum. Hani daha tam olarak yarısına bile gelmedim. Fiyat performans olarak gayet güzel. Göz yakıyor diyenler var ama göz makyajınızı tamamen çözdüğünüz noktada gözünüzü açarsanız yakıyor. Açmazsanız yakmıyor. Açmayın. Gayet güzel bir makyaj temizleme yağı. Cildi yine böyle germeyen, güzel bir his bırakan bir yağ. Nemlendiricilere geçeceğim. Bu sefer tüm ürünleri değiştirdim bu arada. Diğer videolardaki ürünler değil. Hemen şöyle biraz uzakta kalmış, alayım geleyim. Yüzümü çift aşamalı temizlikle temizledikten sonra bayağı bir süredir, yani herhalde bir 2-2,5 ay olmuştur diye düşünüyorum. Hayatımda ilk defa hyaluronik asit kullanmaya başlamıştım. Söylemiştim size. Yağlı ciltliyken çok ihtiyaç duymuyordum. Kuru ciltliyken bayıldım yani. O kadar hoşuma gitti ki. O yüzden size şöyle hyaluronik asit serumumu göstereceğim. Bu da bu arada bitti. Son böyle damlaları bunu göndereceğim. Yeni bir hyaluronik asit seruma başlayacağım ama bir süredir bunu kullandığım için bunu göstermek istedim size. Rimu'nun hyaluronik asidi çok beğendim. Bunun öncesinde Piu'nun kolajen hyaluronik asit serumunu kullanıyordum. O da güzeldi ama bu bayağı güzel bir şey. Yani dolgunluk hissini aşırı anlayabildiğiniz bir serum. Çok çok beğendim. Bundan böyle yani devam ederim. Kesinlikle alırım. Öncesinde de termal suyla tabii ki cildimi nemlendiriyorum. Termal suyu çantanıza atıp günlük olarak özellikle bu dönemde hani cildinizin kuruduğunu düşündüğünüz her an kullanabilirsiniz. Benim favorim Aven ama şunu bitirmek için inatla şu Isana'nın termal suyunu kullanıyorum. Çok çok memnun değilim ama kesinlikle iş görüyor. Yani fiyat performans olarak gayet iyi ama tekrar ama diyeceğim, benim favorim Aven. Eğer böyle bütçeniz varsa kesinlikle Aven almanızı tavsiye ederim. Hyaluronik asit serumumu kullanıyorum. Çok da güzel böyle nemleniyor cildim. Hemen ardından iki tane nemlendirici Göstereceğim size. Birisini günlük kullanıyorum, gündüz kullanıyorum. Birisini de marka gönderisiydi bu. Gece kullanmaya başladım. İlk olarak ben şu Cream Co'nun nemlendiricisinden bahsedeceğim. Bu benim ikinci kutum. Tamamen kendim aldım. Zaten hiçbirisiyle alakalı bir işbirliğim yok ama bazen belirtmek gerekiyor. Hani bu marka gönderisi, bunu da kendim aldım. Söylemiş olayım. Çok beğendim. Yani ben bir nemlendiriciyi, mesela Cosmed'in Day to Day nemlendiricisi defalarca aldım. Simple'ın likit nemlendiricisi şu an asla bulunmuyor ama defalarca aldım. Ben bir nemlendiriciyi sürekli alıyorsam tamam yani hani bulmuşumdur nemlendiricimi. Çok fazla değiştirmek hoşuma gitmiyor benim çok sevdiğim ürünleri. Buna da bayıldım. Hakikaten bayıldım. Yani tüm cilt tiplerinin gerçekten kullanabileceği bir ürün. Tabii ki doğru miktarda. Ben şu an tabii ki bol bol ve çok güzel böyle hissederek uyguluyorum. İlk başta böyle parlak gibi görünse de cildiniz çok güzel emiyor. Gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. İçerisinde de 5 tip hyaluronik asit var, niasinamid var yine ve antioksidanlar vesaire. Güzel de bir içeriği var. Hatta bir video izlemiştim. Yabancı bir video muydu hatırlamıyorum ama olma ihtimali de yok herhalde. Cream Co Türk markası. TikTok'ta bir video izlemiştim. Bir araştırmada yani iyi nemlendiriciler arasında olduğunu gördüğüm için denedim zaten. Herkes de çok güzel bahsediyordu. İçerisinde böyle parfüm vesaire yok. O yüzden benim şu an favori nemlendiricim bu. Bittikçe alacağım nemlendirici de kesinlikle bu. Çok beğendim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Diğer videolarda da farklı nemlendirici önerim olmuştu. Onlara da bakabilirsiniz. Bunu kullandıysanız ve yeterli gelmediyse bu süreç için. Mia'nın daha önce bariyer kremini de göstermiştim size. Onu da çok severek kullanmıştım. Bu da aslında bence bir yani bariyer kremi yerine geçebilir. Sleeping mask olarak geçiyor. Uyku maskesi olarak geçiyor. Günlük nemlendirici olarak kullananlar da varmış ama günlük olarak uyguladığımda bana birazcık böyle yapışkan bir his bırakıyormuş gibi geldi. O yüzden en güzel uygulama yöntemi bence gece yatmadan önce sürüp sabaha o güzel ciltle uyanmak. İçerisinde bal, aloe vera var, centella var, hyaluronik asit var, pantenol var. Çok böyle rahatlatıcı ve güzel bir krem olduğunu düşünüyorum ve yapısı da şu şekilde. Bayağı böyle jel bir krem. Çok hafif, çok güzel. Sadece ilk böyle bir sürdüğünüzde biraz kuruduğunda özellikle yapışkan bir his bırakıyormuş gibi geliyor bana. O yüzden hani ben tam anlamıyla bir uyku maskesi olarak kullanıyorum ve kokusu falan da gayet güzel. Gayet böyle nemlendiren güzel bir ürün bu da. Bu da yeni favorilerimden bir tanesi. Hemen şöyle bakıyorum. Başka ne göstereceğim size? Şöyle 1004 markasının Madagaskar Centella aydınlatıcı kapsül ne ya? Kapsül ampul serumunu kullanıyorum. Haftada 2 kez falan şöyle elime alıyorum. Çünkü neden? Şöyle göstereceğim size. İçerisinde böyle kapsüller var ve elinize alıp şöyle patlattığınızda bence çok daha iyi uygulanıyor. Diğer türlü böyle damlattığınızda kapsüller kalıyor ve onları böyle yedirmekle uğraşıyorsunuz. Ben şöyle elimde yapıp şöyle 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 uyguluyorum. Bunu da severek kullanıyorum. Bence gayet güzel bir ürün. Şöyle göstermiş olayım. Bu da bunun içerisinde de niasinamid yine var diye hatırlıyorum.
Lekelere karşı iyi gelen bir serum. Yani şimdilik memnunum ama şunu da tabii ki söyleyeceğim. Benim çok geçmişten kalma sivilce izlerim, lekelerim var. Benim illaki bir işlem yaptırmam gerekecek. İllaki ekstra bir şeyler kullanmam gerekecek. Hani bu tarz ürünlerden de mucize beklemiyorum. Ama görüntüsünü hafifletiyor mu? Kesinlikle hafifletiyor. Göz için, göz altı için neler kullanıyorum? Daha önce de size göstermiştim. Özellikle göz altı kuruluğu çok oluyor. Ve makyajınızın güzel durmasını istiyorsanız çok iyi nemlendirmeniz lazım. Ben şöyle bir süredir daha önce de bir şişe kullanıp bitirdiğim Revolution'ın şu serumunu kullanıyorum. Kafein, hyaluronik asit gözaltı serumunu kullanıyorum. Daha sonra da şu elimde marka gönderisi olarak gelen göz kremi, yüz kremi vardı. Şöyle ikisi bir arada. Bunu kullanıp bitirdim. Şimdi yeni bir göz kremi alacağım. Aklımda birkaç marka var ama tavsiyeniz varsa onları da beklerim. İkisini birlikte uyguluyorum. Herhangi bir milya vesaire öyle bir olay yaşamadım ve çok da güzel nemlendiriyor gerçekten. Bunun dışında dudaktan bahsedelim. Ben çok uzun zaman sadece ve sadece şey kullandım. Blistex'in Matte Plus'ını kullandım. Vaseline de kullandım. Matte Plus'ı ben çok seviyorum. Yani bu süreçten önce de hep hayatımda Matte Plus olurdu. Her zaman onu kullanırım. Fakat bu süreçte en çok böyle yan etki gördüğünüz şey dudaklar ve ruj sürmek zaten böyle imkansızmış gibi oluyor. O yüzden çok daha böyle nemlendiren, çok daha yoğun yapıda bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Herkes bana bu Decubal'ı önermişti. Dudak ve kuru bölge balmı çok çok başarılı. Yumuşacık yapıyor dudakları. Kullandığım en iyi dudak balmı diyebilirim. Çok çok memnunum. Bundan sonra da hani kesinlikle bunu kullanırım. Bu arada bunun stick formu var mı hiç bilmiyorum. Muhtemelen Türkiye'de yoktur ama normalde var mı bilmiyorum. Keşke olsa. Gerçekten çok güzel bir dudak balmı. Son olarak şu an kullandığım güneş kremlerini göstereceğim. Diğer videolarda farklı güneş kremleri önerilerim de var. Onlara da bakabilirsiniz. Ama şu an ikinci kez aldığım La Roche-Posay'in Anthelios UV Immune 400 bu 50 SPF'lik kremini kullanıyorum. Bunu zaten herkes çok beğeniyor. Gerçekten beğenmeyenini görmedim. Asla göz yakmayan, çok güzel cilde oturan, ne marlak, <laughs> ne mat, ne parlak bir görünüm. Böyle tam ortada, tam arada çok güzel makyaj altında bir baz olan, koruyuculuğu da çok iyi olan bir güneş kremi. Bunu zaten herkes biliyor. Ben de şu anda bunu kullanıyorum. Yenileme ürünü olarak da son videoda size göstermiştim. Birlikte denemiştik. Soltis'in şöyle bir SPF 50 stick güneş kremi çıktı. Marka gönderisi olarak bana gelmişti. Gerçekten çok beğendim ben. Birazcık böyle toz ürünleri makyajlıyken kullandığınızda işte bronzerınızı, allığınızı oynatıyor. Tekrar yenilemeniz gerekiyor. Ama böyle fondöteni direkt alıp götüren, silen bir ürün değil. Fondöteninizde hani oluyorsa çok minik bir oynama oluyor. Şöyle şöyle yaptığınızda geçiyor. Hatta bazen bence uygulamaya göre hiç oynama olmuyor. Ben bu süreçte böyle çok fazla güneş altında kalmamaya özen gösterdim ama kalacaksam da şeyleri kullandım hep. Sprey form ürünleri kullandım. La Roche-Posay'in spreyi özellikle çok çok güzel. Şimdi bir düşünüyorum başka size ne anlatmadım ama anlatacağım şeyler bu kadardı.
Yani bu benim sürecim. Bilmiyorum. 10. ayda da ben bir şey değişeceğini bu arada düşünmüyorum. Şöyle size yaklaşayım. Makyaj stilimi makyaj videolarında sürekli gördüğünüz için buraya ekstra koymuyorum. Son halim, makyajlı halim bu şekilde. Çok çok az mesela artık fondöten kullanıyorum. Eskiden sivilcelerim çok böyle aktifken o kadar çok fondöten kullanıyormuşum ki şimdi sadece renk eşitlemek için mesela fondötenimi kullanıyorum. İzlerim vesaire görünüyor. Bunların hiçbirisi beni rahatsız etmiyor. Gayet memnunum bu süreçten. Çünkü öncesinde bırakın böyle cipsi, çekirdeği, abur cuburu, cartı curtu yemeği bırakın, paketini gördüğüm anda sivilcelenen bir insan olduğum için artık böyle yani hiç sivilcemin çıkmaması, umarım bittikten sonra da tabii ki çıkmaz. Çıkma ihtimali de var ama umarım çıkmaz. Beni gayet mutlu ediyor. Yani hani sivilcelerim içinde belki kışın bir tedaviye başlarım. Ona da bakacağım ve araştıracağım. Ama şu an gayet süreçten mutluyum. Yeme içme demişken onunla ilgili de sorular geldiği için minicik ondan da bahsedeyim. Böyle sürekli aklıma geliyor. Son videomuz olduğunu düşündüğüm için, artık bir şeyin değişeceğini düşünmediğim için ondan da bir bahsedeyim. Yeme içme konusunda ben ilk bir ay çok dikkat ettim. Sonra birazcık <laughs> kan testlerimin çok iyi çıkmasından dolayı biraz saldım. Ve baktım hala bir problem yok. Çünkü ama bu benim beslenme şeklim. Ben zaten normalde de böyle çok kötü beslenen birisi değilim. Sporumu yaparım, beslenmeme dikkat ederim. Hani sürekli sürekli de tabii ki bu abur cubur yiyin ya da fast food tüketin demek değil. Ama çok da dikkat etmediğimi söyleyebilirim. Bu süreci de bu şekilde atlattım. Çok da bir şeylere kafayı takmamak lazım diye düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Başka da sanırım bir şey kalmadı. Tüm sürecim bu şekildeydi. Umarım sizinki de çok çok güzel geçer. Sonucunun çok güzel olacağını unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.